Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün noktanın analitiği konumuzla alakalı soru çözümleri yapacağız. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Koordinat düzleminde arkadaşlar A O B C dörtgeni verilmiş. Bu dörtgenimizin arkadaşlar alanını istiyor bizden. Bu noktaları koordinat düzleminde yerlerini arkadaşlar yazarsak hemen A noktası arkadaşlar şuradaki uzunluğumuz üç birim. C noktasının arkadaşlar evet apsisi üç, ordinatı dört birim. B noktası ise arkadaşlar yedi birim. Şöyle gösterirsek O B uzunluğu yedi birim. Şurada arkadaşlar şuradaki uzunluğumuz üç birim. O B uzunluğu yedi birim. üç birim çıkarırsam geriye arkadaşlar dört birim kalacak. Evet. Şuradaki uzunluğumuzun tamamı dört birim. Bu tamamından da yine şu üç birim çıkarırsam şu küçük yere bir birim kalıyor arkadaşlar. Şuradaki uzunluğumuz üç birimde hemen taşırsak şurası da üç birim oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki dörtgenimizin alanını bulurken dikkat ederseniz şurada bir üçgen oluştu. Buradaki dik üçgenimizde arkadaşlar hemen alanını bulabiliriz. Şuradaki uzunluğumuzun tamamı dört birimdi. Bunu taşırsak buraya burası da dört birim olacak. Buradaki üçgenimizin alanı arkadaşlar iki dik kenarın çarpımının yarısından ne yapıyorduk? Dik üçgenimizin alanını buluyorduk. O zaman buradaki oluşan üçgenimizin alanı dört çarpı dört bölü ikidir. Evet. Şurada ise oluşan arkadaşlar bir dörtgenimiz var. Bu dört, dörtgende arkadaşlar kısa kenarımız belli, uzun kenarımız belli. Yani tamamının alanını bulabiliyoruz. Ve şurada oluşan küçük bir dik üçgenimiz var. Dikkat ederseniz. Bu dik üçgenin de alanını bulabiliyoruz. Dik kenarlarımız yine belli. bir birim, üç birim. O zaman hemen şuradaki dik üçgenin alanını bulalım. bir çarpı üç bölü iki. Tamamının alanı arkadaşlar. Tamamının alanında kısa kenar üç, uzun kenar dört arkadaşlar. O zaman şu taralı alanda ne yapacağız? Bulabileceğiz. Buradaki taralı alanımızda arkadaşlar üç çarpı dört. Ama tamamının alanını bulduğum için ne yapacağım? Şuradaki üçgenin alanını bulmuştuk. Çıkarırsam arkadaşlar yani üç çarpı bir bölü ikiden üç bölü iki çıkarırsam geriye neresi kalacak? Şu taralı alan kalacak. O zaman toplamda alan A O B C dörtgenimizin alanı üç çarpı dört eksi üç bölü iki artı arkadaşlar şuradaki maviyle oluşturduğum dik üçgenin alanı dört çarpı dört bölü ikiden ne yapacağız? Buradaki istenilen taralı alanın alanını bulmuş olacağız. Evet, işlemlerimizi yaparsak Evet. Paydalar aynı olduğu için hemen şuradaki işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. on altıdan üçü çıkarırsam on üç bölü iki kalacak. Buradaki işlemlerimizi de tekrar yaparsak iki ile on ikiyi çarpıp on üç ile toplarsam iki çarpı on iki yirmi dört, on üç daha arkadaşlar otuz yedi bölü ikidir. Dörtgenimizin alanını bu şekilde bulmuş oluruz. Parçaladık arkadaşlar. Parçalayarak bu üçgen, e, dörtgenimizin alanını bu şekilde bulmuş oluruz. Evet. İkinci sorumuzda ise arkadaşlar bize A B C D'nin kare olduğunu söylüyor. B noktasının noktalarını istiyor arkadaşlar. Koordinat noktalarını istiyor bizden. D noktamızın koordinatları, A noktamızın koordinatları belli. A B C D'de kareymiş arkadaşlar. Eğer bu ifade kare ise açılarımız doksan dereceydi. Ve şuradaki arkadaşlar D noktasının ve A noktasının koordinatlarını da hemen şekil üzerinde de gösterelim. Evet, orijine olan uzaklıklarını. Burası arkadaşlar eksenler dik kesişiyordu. Dikkat ederseniz şurada oluşan bir dik üçgenimiz oldu. Evet. Buradaki dik üçgenden arkadaşlar hemen şu yan tarafta da oluşan bir dik üçgenimiz var. Evet. Dikkat ederseniz bir de karenin bütün kenarları neydi arkadaşlar? Eşitti. Evet. Şurada oluşan mavi ile ve yeşil üçgenler. Dikkat edin arkadaşlar, üçgenlerden geçiş yaparken şurada bir doksan derecemiz var. Benzerlik konusunu işlediğimde aklınıza hemen doksan derece varsa eğer iki üçgeni birleştiren hemen aklımıza bir benzerlik gelsin demiştim. Ve açılarını arkadaşlar A, B, A, B demeyelim. Farklı isimlendirelim arkadaşlar. Evet. K diyelim, L diyelim açılarına. K artı L doksan arkadaşlar. Üçgen iç açılar toplamı K artı L doksan. Doğrusalda arkadaşlar L var, doksan var. Buradaki açımızda ne olacak o zaman? K olacak. Çünkü doğrusalda arkadaşlar toplamda kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. K artı L doksan, doksan da burada olduğu için yüz seksen derece olacak. Dikkat edin, yeşil üçgene geçiş yaptık. E, dik üçgenimiz burada da var arkadaşlar. K artı L'ye doksan demiştik. K var, doksan var. Ne eksik arkadaşlar açılardan? L eksik. Dikkat edin, iki üçgenin de açıları aynı oldu. Yani iki üçgenin açıları aynıysa benzer üçgen oluyordu arkadaşlar. O zaman benzer üçgenlerde hemen belli olan uzunlukları kıyaslayalım. doksan derecenin görmüş olduğu uzunluklara dikkat ederseniz eşit. Benzerlikte bir tane kenar uzunlukları arkadaşlar açıları aynı olan Kenar uzunlukları bakın eşitse o zaman bu iki üçgen nasıl üçgen oluyordu? Eş üçgen oluyordu. O zaman K'nın görmüş olduğu uzunluk dört ise K'nın görmüş olduğu uzunlukta ne olmak zorunda? dört olmak zorunda. Aynı şekilde L açısının görmüş olduğu uzunluk üç birimse L açısının görmüş olduğu uzunluk da arkadaşlar şurası kaç birim olmak zorunda? üç birim olmak zorunda. Evet, eş üçgenlerde diğer kenarlarda ne olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Yeşille çizdiğimiz üçgenimizi bakın hemen kenar uzunluklarına bulduk. B noktasının koordinatlarını da arkadaşlar ne yapmış olduk bu şekilde hemen bulmuş olduk. A noktası arkadaşlar apsisiydi. A noktasını hemen şuradan belirleyelim. Apsis dediğimiz orijine olan uzaklığı dört birim burasıydı. üç birim de burada bulduk. Toplamda yedi birim. A noktasını bulduk. yedi birim. B noktası da arkadaşlar ordinattı. Ordinatı daha arkadaşlar nasıl buluyorduk? Y eksenine olan uzaklığını şu şekilde çizersek. Burası da arkadaşlar zaten bakın şurası. Dikkat edin, burası tam üçe doğru gelmez. Bunlara dikkat edin. Yani şurası bize neyi verecek? Ordinatını verecek. Yani şuraya çizdiğimiz uzunluk toplamda dört birim. Yani B olan arkadaşlar ordinatımız da kaç birim olacak? dört birim olacak. Bu şekilde B noktasında koordinatlarını bulmuş olacağız. Evet. Benzer bir soru üçüncü soruda da var. Şekle baktığınız zaman bakın iki taralı üçgen ve bu üçgenlerin kesim noktası doksan derece. Aklımıza hemen benzerlik gelsin arkadaşlar. O zaman hemen benzerliğimizi uygulayalım. Açılarını arkadaşlar bu sefer A, B diyelim. A artı B arkadaşlar doksan ise B doksan, hemen şuraya geçiş yapıyoruz. A, B artı A doksan, doksan da burada var arkadaşlar. yüz seksen. Evet. Hemen şuradaki üçgene de geçiş yaptık. A doksan B. İki üçgene bakın. Hemen açılarını aynı olduğu için ne oldu arkadaşlar? Benzer oldu. Benzer üçgenlerde yine hemen kenarı belli olan uzunluklara dikkat edin, eşit vermiş. C A uzunluğuyla A B uzunluğu. doksan derecenin gördüğü uzunluklar eşit. O zaman yine bu üçgenler nasıl üçgen oldu? Eş üçgenler oldu. O zaman arkadaşlar hemen şu koordinat noktalarını da belirleyelim. A noktasını vermiş arkadaşlar. Apsisine üç birim. C noktasının ordinatı da belli. yedi birim. O zaman iki üçgen arkadaşlar yine eş üçgenlerse benzerlikten dolayı B açısının görmüş olduğu uzunluk yedi birimse B açısının diğer üçgende de görmüş olduğu uzunluk arkadaşlar kaç birim olacak? yedi birim olacak. Aynı şekilde A açısının görmüş olduğu üç birimse A açısının görmüş olduğu uzunluk arkadaşlar kaç birim olacak? üç birim olacak. Evet, biraz öncekinin aynısı, çözdüğüm sorunun aynısı arkadaşlar. B noktasının koordinatları hemen çiziyorum. Apsisini buluyorum arkadaşlar. Toplamda yedi birim. üç birim de burada vardı. Toplamda on birim. O zaman M dediğimiz apsisi arkadaşlar on birim oldu. Ordinatı da biraz önce söylemiştim. Şuradaki uzunluğumuz ordinatını verir bize. O zaman K'mız da kaç birim oldu? üç birim oldu. Bu şekilde hemen buluruz arkadaşlar. Evet.
Dördüncü sorumuzda ise yine koordinat düzleminde arkadaşlar A B C'nin koordinatlarını vermiş. Burada oluşan A B C üçgenimiz var. Bu A B C üçgenimizde arkadaşlar dikkat edin yine dik üçgen. Koordinatlar arkadaşlar eksenler dik kesişiyordu. Evet. Dik üçgende arkadaşlar bakın A'dan O'ya diklik varsa aklımıza hemen ne geliyordu? Dikten dikme indiği zaman hemen Öklit bağıntısı geliyor. Yine arkadaşlar noktaları belirlersek hemen B noktasının apsisi arkadaşlar orijine olan uzaklığı bakın eksi iki. Uzaklığı hiçbir zaman eksiyle söylemeyiz. Mutlak değerini almıştık hatırlarsanız derslerde. O zaman B noktasının O'ya olan uzaklığı iki birim. Evet. C noktasında arkadaşlar zaten x ekseni üzerinde olduğu için y'nin bir değeri var mı? Yok. O zaman sıfırdır otomatikman. Değil mi? C noktasının yine orijine olan uzaklığı yani apsis noktamız x'tir. A noktasının arkadaşlar ordinatını da vermiş dört birim. O zaman şuradaki uzunluğumda kaç birim? dört birim. Yüksekliğim belli. Taban parçalarım belli arkadaşlar. Hemen Öklit bağıntısını uygularsak Öklit bağıntımız neydi? Yüksekliğin karesi tabanların çarpımına eşittir. Yüksekliğimiz dört birim arkadaşlar. dördün karesi eşittir. Taban parçalarım ikiye x. Yani iki çarpı x'ten hemen x'imizi buradan buluruz arkadaşlar. dördün karesi on altı. iki çarpı x, her iki tarafı ikiye bölerseniz x'imizi buradan sekiz buluruz arkadaşlar. Evet. Y'si zaten sıfırda. Apsisimizi de kaç bulduk? sekiz bulduk arkadaşlar. Bu şekilde hemen incelersiniz. Evet. Evet. Hatırlayalım arkadaşlar. Noktalarımız eksenler üzerinde olduğu zaman beşinci ve altıncı örneğimiz bununla alakalı. beşinci sorumuzda y ekseni üzerinde, altıncı soruda da x ekseni üzerinde demiş. beşinci soruda arkadaşlar hemen şurada bir koordinat düzleminde şöyle hemen inceliyorum. Y ekseni üzerinde diyelim ki şurada olsun arkadaşlar A noktamız. Y ekseni üzerinde olduğu zaman arkadaşlar apsisin değeri var mıydı? Yoktu. O zaman apsisimiz kaç olacak? sıfır. E, ordinatımız kaç olacak arkadaşlar? Burada vermemiş. Ne diyelim? M diyelim. Yani bir değeri olacak. Değil mi? O zaman burada A noktasını verdiği zaman apsisi arkadaşlar sıfırsa buradaki A noktasının apsisi şöyle yazayım arkadaşlar üç K artı dokuz virgül K artı beş. Apsis dediğimiz arkadaşlar neresiydi? Virgüle kadar olan kısım üç K artı dokuz. Burası kaça eşit olacak arkadaşlar? Y ekseni üzerinde olduğu için sıfıra eşit olacak ki hemen buradan K'yı bulalım. Evet, işlemlerimizi yaparsak üç K artı dokuz sıfıra eşitse dokuzu hemen diğer tarafa attınız arkadaşlar.
Eksi dokuz olarak geçti. Her iki tarafı üçe böldünüz. üçler sadeleşti. K'mız buradan dokuzu üçe bölersek üç. Eksiyi de artıya bölersek eksiydi. K'yı hemen burada bulmuş oluruz arkadaşlar. Bizden istenilen ise A noktasının ordinatı. Ordinatımız da burasıydı arkadaşlar. O zaman K yerine eksi üç yazarsak eksi üç artı beşten neye eşit olacak arkadaşlar? ikiye eşit olacak. Bu şekilde yapıyorduk. Aynı şekilde altıncı soruda da bu sefer x ekseni üzerindeyse diyelim ki burada olsun. X ekseninde olduğu için arkadaşlar buradaki bir değerimiz var mı? Yani y ekseninde değerimiz var mı? Yok. O zaman y ekseninde bir değerimiz yoksa yine kaça eşit olacak arkadaşlar? Sıfıra eşit olacak. Hemen buradan da a artı üçü sıfıra eşitleyip üçü diğer tarafa attığım zaman a'nın gerçek değerini bulmuş oluyoruz. Bizden istenilen bu sefer apsis arkadaşlar. Apsisimiz de şurada a artı dörttü. Getirir a yerine yazarsak eksi üç artı dörtten de apsisini kaç bulmuş olacağız? Bir birim bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuzda ise arkadaşlar A noktası her, her iki eksene de eşit uzaklıkta olduğuna göre diyor, N'nin alabileceği değerler toplamını bizden istiyor. Şimdi A'nın arkadaşlar her iki eksene eşit uzaklıktaysa o zaman bunların koordinatları ne olmak zorunda arkadaşlar? Birbirine eşit olmak zorunda. Ama şunu karıştırmayalım. Sadece bir tanesinde değil arkadaşlar. Bakın birinci bölgeleri bir hatırlayalım. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Birinci bölgemizde arkadaşlar işaretlerimiz artı artı, ikinci bölgemizde eksi artı, üçüncü bölgemizde eksi eksi, dördüncü bölgemizde de artı eksi idi. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın eğer e, eksenler, koordinatları yani her iki eksene de eşit uzaklıktaysa o zaman arkadaşlar ne olacak? Bu noktalar birbirine eşit olacak. Birinci bölgede incelersem arkadaşlar pozitif. Ama ikinci bölgede incelersem dikkat edin bakın biri pozitif, diğeri negatif. Üçüncü bölgede de her ikisi negatif. Dördüncü bölgede de biri pozitif, biri negatif. Sadece bunların bir tanesini incelememiz yeterlidir. O zaman her ikisini de pozitif olarak düşünüyorum. Yani eksi sekiz eşittir üç n artı bir. Her iki eksene de eşit uzaklıkta olduğu için bu noktalar birbirine ne dedik? Eşit uzaklıkta olacak. O zaman arkadaşlar eksi sekiz artı bir de hemen diğer tarafa gönderdik. Eksi bir, üç n, eksi dokuz eşittir üç çarpı n'den. Her iki tarafı üçe bölersem arkadaşlar buradan n'miz eksi üç gelecek. Bu birincisi. İkincisi ne demiştik arkadaşlar? Bakın biri negatif, biri pozitif. İkinci durumda bu. O zaman eksi sekiz ikinci durumda da neye eşit olacak arkadaşlar? üç n artı birin Yani eksilisine eşit olmuş olacak arkadaşlar. Eksiyi içeri dağıtmayın. Direkt şu eksileri artı yapsanız yeterlidir. Hemen burada da n'nin alacağı diğer değeri bulalım arkadaşlar. Artı biri diğer tarafa gönderdik. Hemen eksi bir eşitliğin diğer tarafına. üç çarpı n yedi eşittir üç çarpı n. Her iki tarafı üçe bölersek arkadaşlar yedi bölü üç eşittir n bulmuş olacağız. Birinci durumda arkadaşlar dediğim gibi her ikisini pozitif düşündük. Negatif düşünseniz de yine aynı sonuç çıkacak. Evet. İkinci durumda da birini pozitif, diğerini negatif düşündük arkadaşlar. Dikkat edin. Ordinatını eksiyle çarptım. İkinci durumda. Evet. Burada da n'nin alacağı diğer değeri bulmuş olduk arkadaşlar. Evet. N'nin alacağı değerler toplam demiş. O zaman arkadaşlar bu iki ifadeyi bulduğumuz sonuçları toplarsak yani eksi üç artı yedi bölü üçten arkadaşlar kaç gelecek? Eksi iki bölü üç gelecektir. Evet. Bu sorumuzu da bu şekilde çözdük.